Kur'an-ı Kerim'i nasıl okuyalım? Bismillah, euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diye başlayacaksınız. İzâ kara'tel Kur'âne festaiz billahi mineşşeytanirracim. Yani aslında Kur'an-ı Kerim okumaya başlayınca kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığın. Yani ne demek bu? Euzubillahimineşşeytanirracim mutlaka okunmalıdır. Sonra Bismillahirrahmanirrahim okunur. Surenin başlangıcı. Okuduğunuz sureleri okuyunuz. Eksik gedik. Yapabildiğin kadar tefsirle okusan daha iyi. Ama tefsir bilmiyorsan tefsir bilmiyorum diye uzak durmayın. Ne kadar okuyorsanız kârdır. Kişi gücünün yetmediğinden sorumlu olmaz. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah gücünün yetmediğinden fazlasını senden istemez. Gücün ne yetiyor? Bu kadar okumaya, o kadar mı oku? Peygamberin yanına geldi Efendimizin, biri okudu. Hazreti Ömer adamın elinden tuttu. Bu yanlış okuyor dedi. Resulullah dedi oku bakayım. Adam kelimeleri biraz böyle ağzında geveledi. Hani Türkçe, şimdi mesela Türk, Türkçe konuşurken İstanbul lehçesi ayrı değil mi hocam? Karadeniz lehçesi ayrı, Uşak lehçesi ayrı, e, ne bileyim Güneydoğu lehçesi ayrı. Aynı Türkçe ama kelimelerin telaffuzu ayrı. Arapça öyle okudu. Diyelim ki Arapçanın e, Karadeniz lehçesiyle okudu diyelim. Hazreti Peygamber <laughs> dinledi, dedi tamamdır, kabuldür. Hazreti Ömer'e dedi dokunma adama, bırak böyle bu kadar okuyabiliyor. Ötekisi geldi okudu. Kur'an yedi vecih üzerine, yedi harf üzerine inmiş dediği kıraat farkları olabilir. Olur dedi, problem yok. Biz Hazreti Peygamber kadar toleranslı mıyız acaba? Yok tecvid bilmiyorsan okuma. Ya niye okumasın? Niye engel oluyorsun ona? seksen yaşındaki hacı teyzem bundan sonra nasıl tefsir, nasıl tecvidi öğrensin Allah aşkına ya? Bunu yasaklarken olmaz, zinhar caiz değil derken halkı düşünün, halkın ihtiyaçlarını görün. Tepeden bakma halka, halkının gücü buna yetiyor, okusun, bırak karışma. Kabul edecek olan sen değilsin, Allah'tır. Tecvid kuralları sonradan konmuştur. Bilen yapsın, güzel bir şeydir. Bilmeyene dokunma. Kim nasıl okuyorsa okusun. Mevlana anlatıyor. Dediler ki Hazreti Peygamber'e Bilal ezanı yanlış okuyor. Hazreti Bilal-i Habeşi. Diyor dediler ki sevgili Mustafa Hocam, Bilal hayye ala sala diyemiyormuş, heyye ala sala diyormuş. Hayyi kullanamıyormuş, he diyormuş. Bilal ezanı yanlış okuyor. Resulullah ne dedi? Bilal'in heyyesi sizin hayyenizden daha hayırlıdır dedi. Bu kadar. Kesti kopardı bir seferde Peygamberimiz. Bilal'in heyyesi sizin hayyenizden daha hayırlıdır. Bu kadar. Demek ki Resulullah böyle demiş, böyle yapacağız. Rahat olacağız. Yapabildiğimiz kadarınca.